İstanbul barajları alarm veriyor. Ama bu kez susuzluktan değil, doluluktan. Barajlarda taşma riski var. Yetkililer vatandaşları barajlara yaklaşmamaları konusunda uyarıyor.
Barajlar kurumuş, çimenlik alanlar gün yüzüne çıkmıştı. Ancak şimdi ise çimenlik alanlar suyla doldu, barajlar doldu taştı.
Barajların doluluk oranı rekor seviyelere ulaştı. Bazıları taşma noktasına geldi.
Bayağı bir baraj çekilmişti. Bayağı bir doldu. Yani şu anda gayet iyi.
Çöl çöl. Çöl gibiydi.
Düşüktü, düşüktü. Çok düşüktü. Şu anda çok güzel.
Çok güzel. Berekettir bu ya.
İstanbul'da son günlerde etkili olan yoğun kar yağışı ve sağanakların ardından barajların doluluk seviyesi arttı. Hatta bazı barajlar doldu, taşma seviyesine kadar ulaştı.
Berekettir. Daha bunun daha iki iki buçuk metresi daha da olması gerekiyor.
Buranın havası çok güzel. Yağmuru çok güzel çekiyor. Karı da çok güzel çekiyor.
Geçen seneye göre şu anda yüzde yüz dolu bana göre. Her yer doldu yani.
İstanbul'daki barajların toplam doluluk oranları yüzde seksen altı seviyesine kadar çıkarken Elmalı, Kazandere ve Istrancalar barajları yüzde yüz seviyesine ulaşarak taştı.
Alibeyköy Barajı yüzde seksen doluluk oranına ulaşırken Büyükçekmece yüzde seksen altı, Ömerli yüzde doksan, Pabuçdere yüzde doksan beş ve Terkos Barajı yüzde seksen iki oranında doldu.
E, barajlarımızdan Elmalı Barajı, Kazandere, Istrancalar'daki beş barajımız taşıyor. Barajların büyük bir kısmının taşacağını, yüzde yüz doluluğa ulaşacağını düşünüyoruz.
Ve diğer barajların da büyük olasılıkla taşacağını belirten İSKİ Genel Müdürü yöre halkını dere yataklarında bulunmamaları konusunda uyardı.
Bazı barajlarımızda risk var. Dere yataklarında şu anda su yok. Yöre halkını uyarıyoruz. Derelerde, dere yataklarında e, bulunmasınlar, buralara girmesinler. Çünkü ani bir e, taşkında bizim bunu bir tutma mekanizmamız yok.
Uzmanlar barajlardaki doluluk oranları sevindirici olsa da İstanbulluları uyardı.
Kış bu sene bayağı bir zorlu geçti. Belki yaz da artık <laughs> zor geçer diye düşünüyorum ama
Barajlar suya doysa da uzmanlar İstanbulluları uyarıyor. Nasıl uzun bir kış mevsimi yaşandıysa uzun bir yaz mevsimi de yaşanabilir. Suyun israf edilmemesi, çok dikkatli bir şekilde kullanılması gerekiyor.
İsraf olmasa çok çok güzel. Kurumaz inşallah Allah'ın izniyle ya.
Gene de hor kullanma canım. Cebinde parayı hemen harcarsan ne olur? Yarın aç kalırsın ha böyle. Çalışmaya başlarsın sokaklarda.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.